Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kanalımız 500 aboneyi geçti. Destek veren herkese çok teşekkür ederim. Destek vermeye devam ederseniz artık PUBG Mobile Lite videolarına başlamayı düşünüyorum.
This is the future.
Bugün de sadece 0.45 mermili silahlarla oynayacağım. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Dilerseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Şuradan direkt atlayalım biz. Direkt 0.45 mermili silah bulmamız lazım. 0.45 mermili silah da olabilir, tabanca da olabilir. Şöyle silahlar bulunca direkt atacağım. Şunu atalım. Bu video umarım hoşunuza gider. Çok zor olacak bu. Acil 0.45 mermili silah lazım. Yoksa ölme ihtimalimiz yüksek. Hızlıca direkt öbür evlere de bakalım. Scarlet'i alamayız. Bir sonraki videoda hangi challenge'lar yapmamı isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. 3 seviye kask bulduk. Güzel. Direkt diğer evlere de bakalım. Sürekli 9 milimetrelik silahlar çıkıyor. Tamam, tabanca bulduk. 0.45 mermili bu da. Allah'tan bir de UMP bulduk, tamam. Şu silahımızı atalım. 5.56 yıllığı. Hızlıca şuraları lootlayalım. Pompalıyı da alamayız. Şunu da atalım. Şunun şarjörünü değiştirelim.
Otomatik toplamayı kapatmam lazım. Kapatıp geliyorum ben. Tamam, kapattım ve geldim. Videomuza devam edelim. Şunu atalım. Şu tabancayı şarjörünü takamıyoruz. Susturucuyu daha doğrusu. Ve Thompson. Çok iyi. Şu şarjörü şunu atalım. Ve bir tane daha Thompson. Çok iyi. Biraz daha mermi bulmamız lazım. Tamam. Hızlıca şuradan gidelim. Şunu da alalım. Şuradan hızlıca gidelim biz. Drop'a gidip seviye kaskımız var ama yeleğimizi max yapmamız lazım. 3 seviye kask yapalım. Yelek. Şunu hızlıca gidelim. Şunu da atalım. Ve 0.45 mermi bulmaya devam ediyoruz. Çok iyi. Hızlıca kırmızı alandan çıkmamız lazım. Şuradaki arabaya gideceğim. Hızlıca adamlara doğru gidelim. Ve sonra alana gidelim. Şuradaki sese doğru hızlıca gidelim biz. Şu adamı bir ezelim. Çok güzel. Ben geri ölmeyiz inşallah.
Şuradan 3 seviye yeleğimizi alalım. Çok güzel. Bomba ve molotofumuzu da alalım. Hızlıca gidelim. Alan daralmak üzere ve birbiriyle çatışan kimse yok. Böyle çok fazla kill çıkartamadık. Şöyle daha doğru tırmanalım. Tamam, biz direkt şu adama gidelim. Hatta direkt içeriye girelim biz. Şurada bir canımızı fullleyelim. Tamam, şuradan direkt vektörü alalım. Hızlıca. Şu adamı keselim. Ve işaret fişeği varmış adamın. Güzel. Hayır. Onu ölmemeliyiz. Şuradan. Sana bot nasıl kalıyor ya? Şuraya doğru bir bomba sallayalım. Ve bunda da vektör varmış. Hızlıca şu adamı da temizleyelim derken ve şuradan bir hızlıca canımızı basalım. Bu video buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.